Harbi taraftar merhaba, Fenerbahçeli'ye hoş geldin. Arkadaşlar malum biliyorsunuz o haftaya geldik. Günler geçmiyor. Uzun zamandır da şu Galatasaray derbisi gelse de bir oynasak. Geçen seneden kalma biraz hesaplarımız var. Ama şimdi o mevzulara girmeyelim. Hep de konuşuluyor şu gelenek bozulacak mı bozulmayacak mı diye bana da soruyorsunuz. İnşallah bu sene de o gelenek bozulmayacak ve bundan sonra böyle devam edecek. Ha tamam, belki bu gelenek illaki bir gün bozulacak ama o sene bu sene değil. Her sene aynısını konuşuyoruz. Galatasaraylı oyuncular da belki de Galatasaray'ın taraftarları da diyor ki bu sefer Kadıköy'e Fenerbahçe'yi yenmeye gidiyoruz diye. Hayal kuranın da kurmayanın da bir, bir laf var. Onlar öyle düşünüyorlar ama hep düşündükleri gibi hiçbir zaman olmadı. doksan dokuz iki bin sezonunda en son bizi mağlup etmişlerdi. O zamandan bu zamana kadar Kadıköy'de Fenerbahçe'miz Galatasaray karşısında üstünlüğünü devam ettiriyor. doksan dokuz, on dokuz, yirmi sene oldu. Çoğu futbolcu futbolculuğu bıraktı. Bazıları kaleci antrenörlüğü yapıyor. Bazıları teknik direktörlük yapıyor. Sadece o doksan dokuz iki bin sezonunda kazanan futbolculardan bir tanesi şu an hala aktif futbol hayatına devam ediyor. Az çok tahmin etmişsinizdir. Şimdi ben de size öyle hem biraz geçmişe götürüyorum hem de diyorlar ya işte o sene bu sene gideceğiz Fenerbahçe sahasında yeneceğiz diye. En son Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yenen on biri ve yedeklerin e, yedek futbolcuların da resimlerini buldum, araştırdım. En sonunda bizi iki bir mağlup etmişler. Fotoğraflara geçmeden önce e, o zamanlar nasıldılar, şimdi nasıllar hatırlıyorsunuz, bir video yapıyorum ya ben işte şimdi öncesi ve sonrası diye. Bizi Kadıköy'de en son mağlup eden futbolcu öncesini ve e, sonrasını, şimdiki hallerini, görsellerini buldum. İzleyince göreceksiniz. Vay be, o kadar zaman oldu mu? O kadar zaman oldu tabii. O yüzden istiyorlar. Hani genç olan futbolcular şimdi yaşlandılar. Yaşı kemale erdi. Bazılarında yaşları baya baya ilerledi. Şimdi ben e, bir istatistik daha vereceğim arkadaşlar size. Nisan ayında oynadığımız derbiler bize bereketli geliyor, uğurlu geliyor ve Nisan ayında mağlubiyet yüzü görmedik. Nisan ayında kırk dört maçta on yedi galibiyetimiz var. on dört galibiyetle de Galatasaray'ın var. Yine Galatasaray'a bu tarihlerde oynadığımız derbilerde üstünüz. En son yirmi üç Nisan iki bin on yedide Josef'in golüyle bir sıfır T T Arena'da kazandık arkadaşlar. sekiz maçtır da, e, sekiz maçtır yenilmiyoruz. Ligde beş beraberliğimiz, üç de bizim galibiyetimiz var. Bir de son e, buraya not almıştım. yirmi iki resmi maçtaki e, skorun bir tablosunu çıkardım. Onu da şuraya bir yere koyacağım arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi dedim ya, iki bin, e, doksan dokuz iki bin sezonunda Fenerbahçe'yi yenen Galatasaraylı futbolcuların on biri, yedekleri de var. Bakın en son bizi yendiklerinde ne kadar gençlermiş, nasıllarmış, e, görünüşleri nasılmış, şimdi nasıl olmuşlar. Bir seyredin bakalım arkadaşlar. Seyrettikten sonra siz de hak vereceksiniz. Artık kazanmak istiyorlardır. E, hakları da, ama yine son sözü biz söyleyeceğiz. Allah'ın izniyle tabii kötü bir maç olmadığı, olayların çıkmadığı bir maç olsun inşallah. Biraz gergin geçecek tabii. Galatasaray maçları hem gergin hem heyecanlı oluyor. Tam lafı fazla uzatmayayım. Siz e, görsellere, fotoğraflara baktıktan sonra bitirin. Abi bitirdim deyin bana. Oradan böyle bir ıslık çalın. Fotoğrafları bitirdikten sonra buradayım.
Fotoğrafları gördünüz arkadaşlar. Baya baya bir uzun zaman geçti. on dokuz yirmi yıl. O zaman doğanlar şimdi yirmi yaşında genç oldular. yirmi olanlar kırk oldu. otuz olanlar elli oldu. Yani matematiğin böyle bir sürü üzerine koya koya ilerleyebilirsiniz. Ne kadar gençlermiş. Tabii biraz yaşlı olanları da var. Söyledim ya videonun başında da galibiyet istemeleri çok normal. Şimdi bu maç da bizim için çok önemli. Bu seneki durumumuz belli. Bu derbileri biliyorsunuz, futbolcular bu maçlara belki de bir ay önceden hazırlanırlar. Her maçta kendilerini telkin ederler. Arkadaşları oturur konuşur. Bu maçın değerini bilin ha. Bak bakın bu maç farklı maç. Böyle maçlar futbolcuların kendilerini camiaya affettirecekleri maçlar olur genelde. Gergin olacak. Bizim için aslında bu Galatasaray maçı sezonun sonuymuş gibi düşünün. Trabzon maçını çok fazla ben umursamıyorum. Ha, tabii ki de bizim için Trabzon maçını kazanmak da önemli diyoruz ya. Ligi beşinci sırada bitirmek istiyoruz diye. Hani Avrupa kupalarına katılmak istiyoruz diye. Bu maçlar da bizim için çok önemli. Ama hani ölüm kalım maçı değil de futbolcuların, teknik heyetin kendini Fenerbahçe camiasına affettirme maçı bu. Ben inanıyorum iyi bir futbolla, iyi bir galibiyetle yine buradan Galatasaray'ı eli boş göndereceğiz. Bu sene inişli çıkışlı bir performans sergilemiş olabiliriz. Kötü futbol oynamış olabiliriz. Bazı maçlarda iyi oynuyoruz ama skoru bulamıyoruz. Gol atma problemimiz var. Bir türlü gol yollarında istediğimiz ee, beceriyi sağlayamıyoruz, sağlayamıyoruz. Son vuruşlarda da kötüyüz. Ankaragücü maçında da gördük. on bir tane net gol pozisyonundan sadece bir tanesini attık. Ama bu bizim için bir kriter değil. Ee, bizim böyle son zamanlarda kötü oynamamız, gerçi birkaç maçtır iyi oynuyoruz. Bu tabii ki de Galatasaray için de şey değil. Hatırlayın sezonun ilk maçında tarihin en kötü Fenerbahçe'sini bulduk. Yakaladık. üç tane beş tane atacağız dediler. iki sıfır oldu. Umutlandılar. O olayda da o maçta da bir sürü olaylar oldu. Şimdi mevzuyu o kadar fazla irdelemeye gerek yok. iki sıfırda seviniyorlardı. Jailson evladım o golü attıktan sonra biliyorsunuz ben bir Galatasaraylı arkadaşımla izlemiştim maçı. Yasin'e de buradan selam gönderiyorum kendisine. Ya ortalığı birbirine kattım. Fenerbahçeli futbolcular büyük maçlarda büyük reaksiyon vermesini çok iyi biliyorlar. Çünkü <clears throat> hatırlayın Beşiktaş maçı tarihe geçen bir maç oldu. Tarihe altın harflerle kazındı. üç sıfırdan gelip üç üçe getirmek, hatta galibiyeti kaçırmak inanılmaz bir maçtı. Ondan sonra bakın bir Başakşehir maçı vardı. İkinci yarısında yine inanılmaz futbol oynadık. Ligin liderine karşı, ligin en iyi futbol, en iyi kompakt oynayan takımına karşı üstünlük sağladık. Hani tabiri caizse ezdik geçtik ama yine gol atamayınca da skor belli oldu. Orada da mağlup olduk. Bu maçta Ne gol atan, ne kaçıran, ne de farklı bir durum, ne kötü ne iyi algılarını kaldırın. Çünkü derbilerin hiçbir zaman favorisi olmuyor. Ha kendi sahamızda yılların verdiği bir avantaj var. Ve bunu biz yine çok iyi kullanacağız. Taraftar olarak zaten yine etkileyeceğiz onları. Geldikleri zaman bir dizlerinin bağı çözülüyor. Şimdi kimse bunu inkar etmesin. Biz de Galatasaray maçlarına ekstra motive oluyoruz. Ekstra bağırıyoruz. Galatasaraylı futbolcular bana da sormuşsunuz dünkü e, soru cevap kısmında katılanlara teşekkür ediyorum. Çoğunuza da cevap veremedim arkadaşlar çünkü bir sürü soru vardı. Hani içinden seçmedim, sakın yanlış anlamayın. Görebildiklerime cevap verebildiklerime cevap vermeye çalıştım. Soruyorsunuz abi bu sene bizi yenebilirler mi ya da neden bizi yenemiyorlar diye. Şimdi taktik konusunda ben de sizin gibi olduğum için bir taraftar gözüyle bakıyorum. Yani bir taraftar olarak biliyorum, bakıyorum az çok. Neden bizi yenemiyorlar? Ben şöyle bir mantık yürütüyorum. Şimdi futbolda psikoloji çok önemlidir. Özgüven çok önemlidir. Bunu biz bu sene Slimani'de yaşıyoruz. Slimani'nin özgüveni, psikolojik çöküntüsü çok iyi bir forvetti. İsim olarak hala çok iyi forvetti. Çok bize yanılgılar yaptı. Sıkıntılar da getirdi bize. Kahrolduk. Dedik ki ya Slimani bu muymuş? Slimani'nin aslında yeteneksiz ve beceriksiz bir futbolcu olduğundan değil. Uyum sürecini aşamadı. Psikolojik baskı üzerinde çok vardı. Özgüvenini yitirdi ve her seferinde taraftar baskısı gelince Slimani gibi oyuncular bile özgüvenini kaybetti. Bakın bazı pozisyonlarda gördük. Hep dağa taşa vurdu ve bazen de ayağını kaldıracak dermanı yoktu. Bizim de psikolojikman böyle düşük olduğumuzda bazı zamanlar özgüveni yitirdiğimizde e, çok basit yapabileceğimiz işleri aman amanmış gibi yapıp beceremiyoruz. Yani diyoruz ki ya bunu biz mi yapamadık? Galatasaray'ın da bir psikolojik bir baskı zaten bir sıfır e, geride geliyorlar. Ulan acaba yenilir miyiz kafasına koyarsa bir futbolcu, basketbolcu, voleybolcu her neyse her spor dalında ya acaba'yı kafasında düşünüp yaşamaya başladıkları zaman zaman yine bir sıfır geride geliyorlar ve bu da ne yapacaklarını şaşırtıyor. Çok basit yaptıkları ya da çok iyi yaptıkları işleri de yapamayacak duruma geliyorlar. Bakınız Volkan eleştiriyoruz. Diyoruz ki Volkan'ın performansı bu değil, Fenerbahçe'ye zarar veriyor diye. Volkan'ın yaptığı hataları izleyin. Yıllar önce ne performanslar sergiledi. Yani akla hayale sığmayacak kurtarışlar, maçlar çevirdi. Baktığında bazen de kaptanın özgüveni gidiyor, heyecanlanıyor. <clears throat> Acaba düşünüyor bana bir laf söylerler mi diye. Volkan gibi futbolcu bile etkileniyorsa yeni bu derbi havasını soluyacak Galatasaraylı futbolcular, daha önce yaşamış yöneticiler, teknik adamlar, eski futbolcular haliyle böyle bir durumda e, karşılaşmaları çok normal. Sadece psikolojik bizden iyi olduğu dönemler oldu. Bizim de onlardan <clears throat> pardon arkadaşlar iyi olduğumuz dönemler oldu. Ama sonuç yine değişmedi. Sadece ben bu E, galibiyet alamama serilerinin, e, alamama durumlarının tek sebebinin psikolojik olduğunu düşünüyorum. Ve psikolojik avantajı ele geçirirseniz, ki biz Beşiktaş maçında bu psikolojik avantajı elimize geçirdik ve neler yaptığımızı bütün dünya, bütün Türkiye gördü. üç sıfırda ilk yarıda bozuk bir psikoloji, bitik bir durum. İkinci yarıda Ersun hocamızın konuşması devre arasında ve futbolcuların erken gol bularak özgüveninin tavan yapması, yerine gelmesi gördük. üç sıfırdan üç üç hatta maçı bile alabilirdik. Gördük yani psikolojik faktörlerin, etkenlerin neler yapabildiğini Beşiktaş karşılaşmasında gördük ve Galatasaray bunu hep yaşıyor. Bundan sonra da yaşayacaklardır. Çünkü gitmeden bütün oyuncular da konuşuyordur. Dile getirmeseler bile ya on dokuz yıldır biz yenemiyoruz. Acaba yine yenebilecek miyiz psikolojisine girdikleri zaman maçı zaten de kaybediyorlar ya da berabere kalıyorlar. Bu yine böyle devam etti. Böyle geldi. Böyle devam edecek. Ha yine diyorum bu gelenek illaki bozulacak ama Allah'tan tek dileğim tabii ki de bozulmasın. Ama sonsuza kadar da böyle gitmeyecek. Bunu hepimiz biliyoruz. Ben yine korkmuyorum. Ben hatta güzel bir futbol, güzel bir galibiyetle takımın yine kendini affettireceğini düşünüyorum camiasına. Bu buhranlı havadan da kurtulacağız ve Galatasaray'ı sahamızdan yine eli boş göndereceğiz. Yine çenem düştü arkadaşlar. Çünkü ben de çok heyecanlıyım. Pazar günü gelsin diye bekliyorum. Erkenden on bir, on iki dediğim gibi en geç bir de Kadıköy'de olacağım. Çarşıda e, olacağım. Yoğurtçu Parkı'nda dediğim gibi Nazlı Stadın oraları, yani yoğun bir tempo olacak. Bana eşlik etmek isteyenler olursa seve seve başım üstüne, beraber bütün maç başlamadan bütün böyle mabedimizi gezelim. Röportajlarımızı yapalım. Sohbetlerimizi yapalım. Daha şimdiden e, derbi havasına girdik. Fotoğrafları da gördünüz. Bayağı bir uzun zaman geçmiş. Benim o zaman saçlarım vardı. Siz belki de küçüktünüz. Belki izleyenler Yağız bir delikanlıydı. Orta yaşlı oldu. Belki bazılarınız yaşlanmıştır. Ama bu gelenek yine bozulmayacak. Hadi bakalım arkadaşlar, derbi moduna girdik. O malum haftadayız. Pazar gününün gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz size zahmet beğen butonuna basarsanız çok iyi olur. Canınızı yerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki yine Galatasaray derbisi ile ilgili videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.